Merhaba arkadaşlar, Spika Tarot'a hoş geldiniz. Ee, bugün yine kısa bir video olacak çünkü yeni bir destem geldi. Bunu sizlere tanıtacağım. Yine almak isteyenler varsa yardımcı olabilmek için. Şimdi bakalım hangisi gelmiş. Yeni destemiz bu şekilde. Ethereal Visions Illuminated Tarot Deck by Matt Hughes. Bu desteği internette görüyordum. Değişik bir deste. Aslında bunun muadili, hani buna benzer başka desteler de var. Fakat en içlerinde en çok bunu beğendim. Bir de bunun kapak e, resmi çok güzel. Kapak tasarımı, renkleri çok güzel. Şimdi bakalım canlı canlı nasılmış. Yine şöyle göstereyim. Bugün şöyle yapsak. Bir dakika. Şöyle sanki biraz daha yakınlaştırsak daha iyi olacak gibi. Bakayım. Güzel. Tamam. Minik bir kitapçık. Bayağı minik. <laughs> Bayağı ufak bir kitapçık. Daha kibarmış. Ben mesela kutusu biraz daha büyüktür diye düşünmüştüm ama çok kibar bir kutusu var. Yani büyüklük olarak Lightseers'tan mesela daha ince, çok az daha uzun. Öyle diyebilirim. Şimdi şurayı da bir açarsak kartlara ulaşacağız ama nereden açalım? Evet. Bir çıkış yolu buldum. Evet. Kartlarımıza ulaştık. Hmm. Kalınlık olarak güzel. Yani çok böyle kalın değil. Yani çok kalın bir deste değil. Çok ince de değil. Gayet güzel. Böyle bir tanıtım şeyi kartı falan koymamışlar gördüğüm kadarıyla. Direkt full'la başlıyor. Şu altın yaldız kısmı çok güzel zaten.
Bunda bir de iki tane ekstra kart vardı. Neyse şimdi hepsine tek tek bakalım bence. Hatta şöyle yapsak nasıl olur acaba? Şimdi şöyle yapalım. Siz direkt, direkt olarak desteği görebilirsiniz. Fool kartı nasıl gözüküyor? Sanki şöyle daha mı net? Evet. Fool kartı, büyücü kartı, Azize kartı, İmparatoriçe kartı, İmparator kartı, Aziz kartı, Aşıklar kartı, Araba kartı, Güç kartı, Ermiş kartı, Kader çarkı, Adalet, Aslan Adam, Ölüm kartı, Denge kartı, Şeytan kartı, <coughs> Kule kartı, Yıldız kartı, Ay kartı, Güneş kartı, Mahkeme kartı, Dünya kartı ve iki tane daha ekstra var bunda. Büyük arkanaya eklenmiş. The Well. Tabi anlamlarına bakacağım bunların anlamları ama iyi bir kart olarak gözüküyor. Diğeri de The Artist kartı. Burada bir ressam mı var? Evet. Ve geldik küçük arkanaya. Önce saraylarla başlamış. Kupa Kralı. Çok pastel renkleri var. Hani o da çok hoş. Ee, kraliçe, kupa kraliçesi. Kupa şövalyesi. Kupa prensi. Kupa ası.
Kupa ikilisi, kupa üçlüsü, kupa dörtlüsü, kupa beşlisi. Bu arada şeyi de gösterecektim. Boyut olarak şu klasik e, bir şey tarot kartı çok az daha büyük. Evet, boyut olarak da gayet güzel. E, kupa altılısı, kupa yedilisi, kupa sekizlisi, kupa dokuzlusu, kupa onlusu. E, tılsımlara geldik. Tılsım kralı, tılsım kraliçesi, tılsım şövalyesi, tılsım e, prensi, <clears throat> tılsım ası, tılsım ikilisi, tılsım üçlüsü, tılsım dörtlüsü, tılsım beşlisi, tılsım altılısı, tılsım yedilisi, tılsım sekizlisi, tılsım dokuzlusu ve tılsım onlusu. Geldik kılıçlara. Öncelikle kılıç kralı, kılıç kraliçesi, kılıç şövalyesi, kılıç prensi. Gerçi prenses buradaki dişil olarak gözüküyor. Kılıç ası, kılıç ikilisi, kılıç üçlüsü, kılıç dörtlüsü, kılıç beşlisi, kılıç altılısı, kılıç yedilisi, kılıç sekizlisi, Kılıç dokuzlusu, kılıç onlusu, değnek kralı. Değneklere geldik. Değnek kralı, değnek kraliçesi, değnek şövalyesi, değnek prensi, değnek ası, e, değnek ikilisi, değnek üçlüsü, değnek dörtlüsü, değnek beşlisi, değnek altılısı, değnek yedilisi, değnek sekizlisi, değnek dokuzlusu ve en son değnek onlusu. Evet arkadaşlar. Arka yüzü bu şekilde. Zaten buna aşinasınız. Kullanan kişiler var. İnternette ben de kullananları gördüm. Ee, onun dışında başka ne diyebilirim? Hani incelik kalınlık olarak yine merak ediyorsanız şey gibi düşün. Mesela kalınlık olarak şöyle göstereyim. Yine bu klasik e, Rider Waite destesiyle şöyle kalınlıklara bakarsanız yaklaşık aynı kalınlığı. Fakat hani böyle şey parlak bitiş değil. Hani glossy bitmiyor. Daha mat ve daha aslında kağıt olarak daha kağıtımsı bir hissiyatı var. Ama dediğim gibi kalınlık kalitesi olarak gayet başarılı. Sorun gözükmüyor. Yani ince işte hemen bozulur gibi gözükmüyor. Ama yine de tabii ki sert kullanmamak lazım. Ee, nereden aldın diye soruyorsanız yine Amazon, e, Amazon Türkiye'den aldım. Orada yine bulabilirsiniz. Sanırım şu anda kartla ilgili böyle de kapağımız. <laughs> Başka merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlara sorar, yani yorumlara yazarsanız oradan zaten yardımcı olurum. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.